Arkadaşlar bugün akşam şirinler partisi varmış. Ben de onlar için kat kat bir pasta yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Önce yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Sonra şekli düzelsin diye yoğuruyoruz. Sonra onu alıyoruz. Hafifçe bastırıyoruz ve alt tarafından yanlarına hafifçe alıyoruz. Sonra yapıyoruz. İşte oldu. Bakın. Şimdi yanlarına yıldız şekli yapacağım. Aynı onun gibi. Şimdi ikinci katı yapacağız. Önce alıyorum. Sonra yuvarla yuvarla yuvarla. Şimdi şey yapacağız. Yuvarla yuvarla daha da yuvarlayacağız. Sonra onun üstüne bu şekli yapacağız. Sonra bunu yoğuracağız. Yoğuracağız, yoğuracağız. Sonra hafifçe bırakacağız. Sonra çıkartacağız. Hafifçe çıkartacağız. Bakın şimdi şöyle şöyle yapıyorum. Şimdi onu bununla yoğuruyorum. Yoğuruyorum. Sonra bu hamuru şöyle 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 şöyle. Hadi bakalım. Şimdi bunu şöyle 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 yapalım. Sonra bunu şöyle yapalım. Altını çıkar, altını şöyle çıkartalım. İşte kat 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 oldu. Şimdi yanlarını yapacağım. Bastırıyorum ve bastır.
Bastır, bastır, bastır ve bastır. Şimdi bu hamuru şöyle koyuyorum. Alt hamurumuz da geldi. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz şimdi. Üçüncü çok önemli. Üçüncü de turuncu. Bunu böyle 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 böyle. Biraz hepsini alıyorum. Hepsini. Şimdi bunu böyle böyle yoğuruyorum. Yoğuruyorum ve içine koyuyorum. Sonra altını çeviriyorum. Şöyle çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yoğuruyoruz. Onun şekli çıkartması için biraz şöyle bir de şimdi çileksiz olur mu hiç? Tabii ki de çilek yapacağım. Şimdi çileğimizi alıp çilekliği yapıyorum. Açıyorum. İşte açtım. Şimdi bunu alıyorum. Şimdi bunu yoğurdum, yoğurdum, yoğurdum. Bunu koyuyorum. Bastırıyorum. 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 Şekli çıkana kadar bastırıyorum, bastırıyorum. Tabii biraz zor. Elimden geleni yaptım. Şirinler çilekli hiç beğenmezler mi? Tabii ki de beğenirler. Şimdi bunu keseceğim. Dikkatli gibi kesmeliyim. Yoksa böğürtlenimizi hiç beğenmezler ve partimizde en kötü şey olur. Ve bütün şirinler ne kadar çirkinmiş derler. O yüzden de çizgilerini görünmesi için çilekleri.
İşte şimdi çileğimi de koyuyorum. Bakalım pastamızı şimdi beğenecekler mi? Akşamki parti için en güzelini yaptığıma eminim. O yüzden bu pastayı gördüğünüz gibi en güzel pastayı yaptım. Çok güzel bir pasta olduğuna eminim. İşte bu pastayı şimdi şirinlere çok güzel tanıtacağım.
Merhaba. Bizim bir pastamız vardı ama hazır mı? Partiye yetişmem gerekiyor.
Evet.
Spordan çıkıp geldim. Ben güçlü Şirin.
Bakın burada var.
<gasps> Bu gördüğüm en güzel pasta. Şu üstündeki şirin çileklerine de bakın. <gasps> Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Eminim diğer arkadaşlarım da çok beğenecek. Her şey için teşekkürler. Ben pastayı alıp gideyim o halde. Bakın pasta çok güzel. Gidiyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Siz de böyle bir pasta yapmak istiyorsanız çok çok basit. Yapın, eğlenin. Bir de çekin, ne isterseniz yapın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Sevgiler. Hoşça kalın.